Öncelikle hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanım. Adım Recep Tayyip, soyadım Erdoğan.
Akrabalık falan var mı?
Yok başkanım. Keşke.
Nerelisin?
Samsunluyum, doğma büyüme Samsunluyum.
Allah Allah. Rize Güneşli'den mi oraya gittiniz yoksa?
Yok, biraz daha Trabzon tarafından Cumhurbaşkanım. Babamın adı da Ahmet aynı zamanda.
Baba adı Ahmet. Uşağın adı Recep Tayyip, soyadı Erdoğan. Ya onlar da bir annenin adı ne? Veya ha?
Annemin adı Nebahat Başkanım. Annemin adı Nebahat.
İşte orada ayrıldık.
Sayın Cumhurbaşkanım, benim size bir sorum olacaktı. Biliyorsunuz şu anda dünyanın gündemi Rusya ve Ukrayna kriziyle alakalı. Böyle önemli bir meselede Türkiye gerçekten öncü bir devlet gibi her iki devlet arasındaki barış diyaloğunu yürütüyor. Bunda önemli olanın, bundaki mevzunun sizin lider diplomasisinizin olduğunu düşünüyorum. Hatta sizin davetlerinizle birlikte Vladimir Putin de yakında ülkemize gelecek. Biz genç kardeşlerinizi, sizin dış politika stratejinizi anlatır mısınız diyecektim.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii dış politika noktasında özellikle bizim hedefimiz daha çok düşman üretmek değil, dost kazanmak. Ve bugüne kadar da biz gerek yakın komşular olarak Rusya'yla, gerek Ukrayna'yla, tabii diğer tarafta doğuda İran'la olsun, bunun yanında özellikle Avrupa ülkeleriyle münasebetlerde olsun, hep dost kazanmanın gayreti içinde olduk. Tabii Rusya ile münasebetler tarihinden bu yana bizim bu dönemimizdeki kadar hakikaten bir dostluk içerisinde yürümedi ve çok daha da önemlisi ticaret hacmi itibariyle de çok ciddi bir ticaret hacmine bu dönemde ulaştık. Ki bunların içerisinde tabii stratejik ürünlerde bizim Rusya ile münasebetlerimiz iyi bir konuma geldi. Bunların da tabii en önemlisi doğalgaz konusunda. Şu anda doğalgazla olan ilişkimiz çok çok ileri derecede. Hele yeni attığımız bir adım biliyorsunuz nükleer enerji Rusya'yla.
Akkuyu Nükleer Enerji Santrali yapılıyor ve bu da Allah nasip ederse yani önümüzdeki yıl içerisinde, belki bu yıla da yetiştirebilirler. Önümüzdeki yıl 2023'te bu nükleer enerji santralini inşallah yapıp oradan üretime geçilecek. Ve biz kendileriyle bu arada ikinci bir adımı daha attık. O görüşmeleri de yaptık. O da ikinci bir santrale girer misiniz diye bunları Sayın Putin'le konuştuk. Ve bu konuda da dedi bunun üzerinde çalışalım ve belki ikinci bir nükleer enerji santralini yine Rusya'yla yapma durumumuz da söz konusu. Bu bir defa bizi nükleer enerji, bunun yanında doğalgaz, bunlar birbirimizi bağlama noktasında çok önemli. Dış siyasetin bana göre en önemli ayağı da bu. Diğer taraftan tabii bizim bu S-400 konusu Türkiye-Rusya arasındaki çok önemli bir adım. S-400 çok önemli bir savunma sistemi, taarruz değil, savunma sistemi ve S-400'leri aldığımız andan itibaren zaten buna biliyorsunuz uluslararası camia ciddi manada rahatsız oldu. Başta Amerika. Dedi almayın. İşte biz size şöyle yaparız, böyle yaparız filan falan. Dedi kusura bakmayın yani bu karar bizim kararımızdır. Ve biz bu kararımızı verdik. Rusya ile anlaştık ve NATO noktasında da herhangi bir olumsuzluk meydana bu iş getirmiyor. Çünkü NATO ülkelerinin her biri silahlanmada silahlarını kendi kararını vermek suretiyle alır ve biz de bu kararımızı verdik, bu şekilde aldık. Tabii Amerika olarak siz bize maalesef parasını verdiğimiz halde vermediğiniz ürünler var. Ki bunların içinde en önemlisi de biliyorsunuz F-35. F-35 ile ilgili biz Amerika'ya 1 milyar 350 hatta pardon 450 milyon dolar ödeme yaptık. Ama bizim vermeleri gereken F-35'lerimizi vermediler. Hala oyalıyorlar. Şu anda da kendileriyle Savunma Bakanlığımız bazı görüşmeler yapmak suretiyle bu problemi çözelim diyoruz. Çünkü Amerika ile biz ters yüz olmak istemiyoruz. Çünkü birçok alanda kendileriyle attığımız adımlar var. Bununla ilgili Savunma Bakanlığımız muhatabıyla bu çalışmayı da sürdürüyor. Gerek F-16'ların modernizasyonu veya yeni bazı F-16'lar bize vermek suretiyle bunu da çözmenin gayreti içerisinde olacağız. Tabii bu arada işte benim Şubat'ın 3 veya 4'ünde bir Ukrayna ziyaretim olacak. Ukrayna ile yüksek düzeyli stratejik konsey toplantısı için inşallah günübirlik bir Ukrayna'ya gideceğiz. Ardından da Sayın Putin'in inşallah bize bir ziyareti olacak. Bizim tabii bütün derdimiz Ukrayna ile Rusya arasındaki bu sıkıntının giderilmesi ve bu konuda yani sürekli konuşulan savaş vesaire filan, biz Rusya ve Ukrayna arasında böyle bir savaşın olmasını asla arzu etmiyoruz. Bu bölge için hayra alamet bir gelişme değildir. Ve bir NATO ülkesi olarak da böyle bir şeyi istemiyoruz, kabullenmiyoruz. Ve NATO Genel Sekreteri Sayın Stoltenberg, o da zaten açıklamalarıyla bu yerde bizim önümüzü de bir yerde açmış oluyor. Temennim odur ki inşallah bunu da barışla çözmüş oluruz.
Sayın Cumhurbaşkanım, sizden son olarak bir ricam olacaktı. Müsaade ederseniz 2002 yılında sizinle çekilmiş olduğumuz bir fotoğraf var. Onu göstermek istiyorum sizlere. Babam, ben, evet, 4 yaşında.
Sen misin? Hı. 4 yaşındaymış. Ne okuyorsun sen şimdi?
Siyaset Bilimi Kamu Yönetimi mezunu.
Oo.
Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi.
Mezun musun? Okuyor musun?
Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Siyaset Bilimi Kamu Yönetimi mezunu.
Yani biraz daha konuşursak duvara kafayı vuracak. Ha. Şimdi Samsun'dan çıktık yola, geldik Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'ne. Orada da siyaset bilimi okuyor. Baksana, 4 yaşındayken babasının kucağında gelmiş benim kucağıma. Hadi bakalım. Aferin, hatıralarına iyi sahip çıkıyor.
Bazı sıkıntılar oluyor Cumhurbaşkanım. Şimdi inanmıyorlar filan. Halı sahayı rezerve etmek için aradım. Adınız ne dedi? Recep Tayyip Erdoğan dedim. Dalga mı geçiyorsunuz dedi, kapattı. Halı sahayı bir daha başkasına ayarlattık. Gittik adama en son maçtan sonra kimliği gösterdik. Adam bir daha fotoğraf filan çekilmek istemişti.